Buraya gelen hayat buluyor. E, mutlu bir şekilde yaşamına devam ediyor. Doğurganlık burada çok yüksek. Normalde aslanlar, kaplanlar en fazla ikiz doğurur, burada dört yüz doğuruyor. Gastronomi memleketi olmasının da burada bir faydası var. Mutlular. Onlar mutluysa biz de mutluyuz. Ee, çok büyük bir e, ziyaretçi akını var. Mesela bugün hava soğuk ama onlarca misafirimiz burada. Ee, yılda beş milyon üzerinde ziyaretçimiz buraya geliyor. Ee, e, burada tüp bebek yapılmış, e, filleri görüyor, zürafaları görüyor, sürüngenleri görüyor. Bakın akvaryumun içerisindeyiz şu anda. Yeni iki üç tane yeni projemiz var. yirmi üç Nisan'a yetiştireceğimiz şu anda e, özellikle uğur böceği ile ilgili e, yeni bir bahçe yapıyoruz.